Aleyküm. Hoş geldiniz.
Aleykümselam, merhabalar, hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. E, Luton Türk Festivali'nde bu yıl ikinci defa e, bu bölgeye katıldık. Zaten Avrupa'nın ve e, dünyanın birçok kentinde Türk festivallerine katılıyoruz. E, Mehteran takımının ve Semazen grubunun başkanıyım. E, burada güzel bir birliktelikle beraber e, zaten arkadaşlarımızın tecrübeleriyle e, ve aynı zamanda buradaki gördüğümüz kadronun, yani insanların da teveccühü bunu daha da güzelleştiriyor. Çok şükür olsun. Ee, devam ediyoruz. Ee, dediğim gibi e, şu anda Luton'dayız. Bundan sonraki haftalarda da yine Londra'da ve yine e, Avrupa'nın birçok yerinde programlarımız oluyor. Katılmaya devam ediyoruz. Ee, Osmanlı'yı anlatıyoruz, e, Mevlevi'yi anlatıyoruz, ilahilerimizi, ezgilerimizi, türkülerimizi, yöremizi, sözlerimizi anlatıyoruz. Ve Türk gecelerini, Türk günlerine elimizden geldiği kadar katkıda bulunuyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Geldiniz, seyrettiniz, izlediniz. Ee, ben de tekrar emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. İnşallah nice nice böyle güzel anlarda ve anılarda paylaşmak ve buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.
Emeğiniz sağ olasın. Emeğinize sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Oldukça güzel geçti. İnşallah daha sonra tekrar görüşmek üzere.
Allah razı olsun. Saygı hürmetlerimi sunuyorum. Tüm Londra'ya selamlar.